Merhabalar. Haziran ayının kova için e, olası etkilerini anlatmaya geldi sıra. Şimdi iki Haziran'da Venüs Yengeç Burcu'na ve sizin altıncı evinize geçiyor. E, sağlık önemli bir gündeminiz olabilir. Bu sadece sizin sağlığınız değil, e, yanınızda çalışan insanların, ailenizin, çalışma arkadaşlarınızın, size hizmet eden insanların sağlığı da önemli olabilir. E, iletişiminizin iyi olduğu bir dönemdir bu. Çünkü altıncı ev aynı zamanda iletişim evimizdir, çalışma koşullarımızdır. E, bu insanlarla aranızda iyi bir iletişim olacak demektir. Eşiniz ya da sevgilinizle birlikte iş yapabilirsiniz. E, burada daha çok aileyle biri, aileden biriyle iş yapabileceğinizi e, görüyorum ben. İş yerinde bir aşk yaşayabilirsiniz mesela. İş yerinden biriyle bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Günlük e, rutin, her zaman yaptığınız işlerden keyif alabilirsiniz. E, yirmi yedi Haziran'a kadar hoş bir dönem aslında. Daha sonra yılın önemli olaylarından biri olan, e, en önemli hatta, bu sene dört tane var tutulma. Tutulmalar biliyorsunuz e, yirmi altısında yaşamıştık birini, ay tutulmasını yirmi altı Mayıs'ta. E, şimdi işte güneş tutulması var on Haziran'da ve sonra on dokuz Kasım'da ve dört Aralık'ta birer tutulmamız daha var. Şimdi on Haziran'daki on dokuz derece ikizlerde meydana gelecek olan bu güneş tutulması e, sizin beşinci evinizde olacak. Yani güneş tutulmaları çok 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 kuvvetli başlangıçları içerir. Ve tutulmalar e, o senenin fonu gibidir. Yani o sene neler yaşanacaksa, hangi evlerimizde tutulma oluyorsa, hangi gezegenlerimizde konularımızı anlatır ve önemlidir o yüzden. O konularla ilgili yaşayacağızdır olayları zaten, onları söyler bize. Şimdi sizin beşinci evinizde olacak bu tutulma. Ee, dediğim gibi etkisi de beş altı aya yayılabilir. Ee, yani beşinci ev ilk aklıma gelen bir aşka başlayacaksınız. Güzel bir şey yani e, kovalar için güzel bir tutulma olacak bu. Ee, bir, dediğim gibi aşık olabilirsiniz. Ondan sonra çocuklarınızla ilgili bir gelişme olabilir. Çocuklarınızdan biri ya da çocuğunuz işte bir kursa başlayabilir. Keyif aldığı bir şey yaparken. Dolayısıyla onun mutluluğu sizin de mutluluğunuzdur. E, hobiniz olan bir şeyi artık işe dönüştürebilirsiniz ya da yeni bir hobinizle ilgili bir kursa başlayabilirsiniz. İşiniz olabilir, işiniz haline gelebilir. Bitirdiğiniz bir projeyi sunabilirsiniz. Onun başlangıcı olabilir. E, yeni bir heyecanınız olacağı kesin. O yüzden de sevdiğiniz konulardan, sevdiğiniz işlerden ve sizi gerçekten mutlu edecek olan bir konuyla başlangıç yapacağınızı gösteriyor. Tek negatif tarafı Merkür'ün bu tutulmaya eşlik edecek olması. Bu ne olur? Hani tutulmanın o yeni başlangıcı ne yapar? Biraz gölge düşürür yani en kötü. Geciktirir. Seçim yapmanızı zorlar. Ee, işte iki kişi arasında kalabilirsiniz. Gönlünüz ikisine bir, iki kişiye birden kayar ama hani bir daha ağır basar. Mutlaka bir daha ağır basar. Birini seçersiniz. İkisini birden devam etmezsiniz diye düşünüyorum. <laughs> Neyse. Yani birini seçersiniz ve ona devam edersiniz. Ee, sonra ne olabilir?
Yani biraz gecikme neden olur. Sizin kafanızda belli bir tarih vardır başlangıç için. Belki de ben bunu anlatırken aa işte bak ben de başlayacağım şunu bunu onu diyor demek falan diye böyle denk gelebilir. Fakat işte Merkür ona eşlik ettiği için o planlanan e, tarihten daha sonra olabilir. Ya da hani tam istediğiniz gibi olmaz. Eğer böyle bir şansınız varsa öteleme gibi e, Merkür'ün düze geçmesini bekleyin. Ay sonunda Merkür düze girecek. Anlatacağım onu zaten birazdan. O zaman eğer şey yaparsanız, yeni başlangıcınıza başlarsanız neyse o çok daha keyifli olur, akar gider o zaman. Sonra on bir Haziran'da Mars Aslan Burcu'na geçiyor ve sizin yedinci evinize. Şimdi buradaki Mars sizin özgür olmak istediğinizi anlatıyor. Kova zaten, ben de kovayım. Her ne kadar yükselenim ve ay burcum Başaksa da en önemli konudur benim hayatımda özgürlüğüm. Yani bana nerede olduğumu soran, sürekli hayatım, mesela beni günde on kere arayan arkadaşlarımdan da hoşlanmam. Yani, yani şey gibi gelir, müdahale gibi gelir. Yaylara da öyledir. Hani ben döneceğim sana, görüşeceğiz. Hani o sık boğaz edilmek, halbuki sevgidendir belki o karşı taraf, onun araması falan. Yani eşim de öyle ilk kere aramaz günde. Gerilirim zaten, istemem. E, yani o özgürlüğüne müdahale gibi gelir. E şimdi Mars Aslan'a geçince de burada e, tamamen özgür olmak istiyor Mars Aslan. Onun için mücadele ediyor. Ciddi bir ilişki varsa yani aslında çok da böyle ciddi bir adım atmak için de uygun değil. Orada çünkü sürekli Mars mücadele ettiğimiz alandır ya. Şimdi burada yapılan bir evlilik, Mars yedinci evden geçerken yapılan bir evlilik, bir ilişki sürekli mücadele edeceğiniz anlamına gelir. Yani o oluş anında, başlangıç anında Mars neredeyse yedinci evde diyelim başladınız. E, o ilişkide sürekli mücadele edeceksin demektir. Mars oradan geçsin. <laughs> otuz Temmuz'a kadar orada. Ondan sonra başlayın. Yani e, ortaklarınızla, işlerle bir mücadele söz konusu olabilir. Ondan sonra ama bu yani aslında Mars aslında çok da şey değildir. Nasıl diyeyim? Gösterişlidir. Büyük büyük işler halleder. Yani e, biraz mücadele ederken de e, fazlaca cesaretinden, fazlaca o özgüveninden e, küstahlaşabilir. E, karşı tarafla öyle sorunlar yaşayabilirsiniz. Yani hani iyi niyetlidir aslında, kötü niyetli de değildir ortaya çıkarken ama onu ifade ederkenki tavrı karşı tarafı sinirlendirebilir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bir de o yüzden çok açık meydan okuma gibi hisseder. Burada yüzleşmeler çok olur Mars oradayken. E, yani saldırganlaşmaya gerek yok. Öyle bir potansiyel var. O yüzden <clears throat> saldırganlaşmadan sinirimizi indirmekte, yani sakinleştirmekte fayda var. Sonra şöyle alayım.
O kadar çok seviyorum ki çayı. Yani günde kaç bardak içiyorum bilmiyorum. on beş Haziran'da bu senenin önemli karelerinden biri ki yazmıştım ben Astropoint'te yazılar da yazıyorum. Satürn-Uranüs karesi çok önemli. Bütün dünyada önemli. Onu meraklısı okuyabilir. Şimdi bu kesin bir dönüşüm açısı. Yani de- değişmek zorundayız artık. Aslında kovalar değişime direnmez. Şimdi kovalar için ekstra önemli çünkü Satürn kovada. Yani kendi burcunda bir sorumluluk var. E, kovaları zaten ciddi bir dönüşüm, ciddi bir sorumluluk var. Yani al, almışlardır. Hoş, kovalar dediğim gibi değişimden korkmazlar. Bizatihi zaten öncüdürler. Onlar değişime açıktırlar. Kafaları açıktır. Hep zaman ilerisinde yaşarlar. E, şimdi on üç derecede bu kesinleşecek olan e, kovadaki Satürn ile boğadaki Uranüs'ün karesi çok bariz etkileyecek hepimizi. Sizin de birinci ve dördüncü evlerinizde. Yani çok temelden, hani bu sene en çok etkilenecek, değişecek olan e, burçlardan biri sizsiniz ve tutulmalar itibariyle ikizler yay hattındaki e, insanlar ve kovalar. Kovalar da çok etkileniyorlar, çok değişiyorlar bu sene. E, hayatlarıyla ilgili aldıkları sorumluluk, bakış açıları, varoluşları, durdukları yer her manada değişiyor kovaların. O yüzden e, buradaki e, bir kare sizi taşıtabilir, evlendirebilir, boşandırabilir, çocuk sahibi olabilirsiniz, daha büyük bir eve geçebilirsiniz, e, üniversiteye başlayabilirsiniz. İşte bir insan hayatında büyük ne olur? Hani bir çocuk için baktığınızda yedi yaşında ilkokula başlaması onun için çok büyük olaydır. E, bir genç için üniversiteye başlaması çok büyük olaydır. İşte yetişkin olduğumuzda da o büyük olay ne olabilir sorusunun cevabı bu değişimin tam da kendisidir aslında kişisel hayatlarımızda. Evlenebilirsiniz dediğim gibi, evden ayrılabilirsiniz, aile evinizden ayrılabilirsiniz. Böyle büyük bir şey ama tabii bununla olurken e, sorumluluk yükleyerek gelir Satürn. Yani o sizi her zamankinden o rahat yayıldığınız hayat değildir artık. Der ki kalk çalış, bunun için mücadele et. O yüzden e, biraz zorlar ama emin olun Satürn sizden çıkarken ki bir burçta kalması iki iki buçuk yıldır mutlaka ödülünü bırakıp mutlaka sizi ödüllendirip çıkacaktır kovalar. Az daha sabır. Sonra yirmi dört Haziran'da üç derece Oğlak Burcu'nda bir dolunay var ve sizin on ikinci evinizde oluyor. Şimdi on ikinci ev uzaklar, uzaklarda yapılan işler, yalnız kalma isteğimiz, tecrit e, olduğumuz alanlar, kimselere hatta bazen kendimize bile söyleyemediğimiz gerçekler, bilinçaltımızda olanlar, rüyalarımız, şifa, maneviyat çok, yani on ikinci evin konusu çok aslında. İşte bunlardan biriyle e, yani nasıl diyeyim, belki uzun zamandır kendi kabuğunuzdaysanız siz artık bu tamamlandı. Artık ben ortaya çıkmak istiyorum. Yani bir şey bitiyor. Sizin o tecrit etmeniz belki. Belki bir tedavi için bir yere gittiniz, bir sanatoryuma yattınız, bir detoks kampına gittiniz. Bilmiyorum yani o kişisel hayatınızda artık nasıl değişimler, neler yaşanıyorsa onun finaline geldiğinizi gösteriyor bu. Ee, Günlük işlerinizle ilgili mesela kendinizi çok ortaya atmadan geri planda yürütüyor idiyseniz artık bir şeyleri, hayat diyor ki siz artık ileri çık, bunu e, hani öne çıkarak e, yürüt diyor belki. Bu biten şey her neyse o farkına vardığınız, belki içsel olarak, yani siz çünkü on ikinci maneviyat evidir dedim ya, manevi olarak kendinizde biten o duygu, o e, inandığınız şey her neyse inanın sizin çok hayrınız olacak. Çünkü Jüpiter e, ikinci evinizden altıncı evinizdeki güneşe destek veriyor. Yani bunun için e, eğer maddi kaynak gerekiyorsa maddi kaynak verecek, eğer manevi destek gerekiyorsa manevi destek verecek ve sizin kendinizi günlük hayatınızda çok daha iyi hissetmek için gerekecek koşullar oluşacak. O yüzden bu bitiş, bu sonlanma sizi ilk etapta korkutmasın. Bu sizin ilerleyebilmeniz için, zaten o Satürn'ün görevlerini yerine getirebilmeniz için yapmanız gereken, olması gereken bir sonlanma. Sonra yirmi altı Haziran'da nihayet Merkür Retrosu bitiyor. Beşinci evinizde bu biraz keyfinizi kaçırmış olabilir. İşte sevgilinizle e, yanlış anlaşılmalarla dolu diyaloglar olabilir. Çocuk, çocuğunuzla anlaşamıyor olabilirsiniz. E, işte onların dersleri çok istediğiniz gibi e, gitmiyordur filan. Bunlar düzene girecek. E, işte vermeniz gereken o tutulma sırasında, o başlangıçta dedim ya, çünkü sizin beşinci evinizde oluyor tutulma. O kararı eğer vermediyseniz Merkür düze döndükten sonra e, vermeniz daha isabetli olacak. Sonra yirmi yedi Haziran'dan tam yirmi üç Temmuz'a kadar, yani neredeyse bir ay Venüs Aslan'a ve sizin yedinci evinize geçiyor. Bu şahane. Yani ilişkilerinizde güzel bir dönem. Hani o Mars'ın verdiği gerginliği, belki biraz Mars da orada çünkü. Mars'ın verdiği o gerginliği biraz e, rahatlatmak, ilişkileri yumuşatmak için güzel. Gerçi Aslan'da yine böyle bir ego vardır, yine bir öne çıkma isteği vardır. Hmm, büyük bir aşk da getirebilir tabii. Yani e, sizin gibi olan dişli biri gelebilir yani orada, çünkü iki tarafta Aslan'da ve ikisi de ben diyor. Orada biraz bir çekişmeli bir aşk olabilir. Çekişmeli bir ortaklık olabilir. Ama yani sonuçta orada bir hareketlilik olacak. E, para kazandıracak da şeyler olabilir. Çünkü Venüs girdiği eve e, para da kazandırabilir. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela Venüs'ün olduğu, Venüs yediden geçerken biz evlilik, nişan falan çok iyi deriz. Mars geçerken önermeyiz. Şimdi hem Mars hem Venüs geçince arada kalıyorum. Arada kalıyoruz. Siz bakacaksınız artık. Yani bu dönem evlilik ve nişanlık için biraz da ilişkinin dinamiğine de bağlı. Hani böyle ikiniz de çok şey insanlarsanız, çok böyle atalet sahibi, ay elini kolunu kıpırdatan öyle tipler vardır ya, Neptünyen, fazla Neptünyen tipler. Balıklar belki bazen, bazı balıklar öyledir. Çok ağır kan, boğalar mesela çok ağırlardır bazıları. İşte öyleyseniz bu Mars oradayken nişanlanmak falan, hani evlenmek belki iyi gelebilir, dinamizm verebilir size. Siz onu artık kararını verin. Ama hani kötü bir şey değil bu. Hani kötü bir enerji olacağını zannetmiyorum. Sonuçta Venüs bu. Hem keyif, para, aşk, daha ne olsun.
E, paralı bir ortak gelebilir mesela. Hiç en olmadı o olur. E, çok da güzel olur. Sonra yirmi dokuz Haziran'da ayın son e, gezegen etkisi e, Neptün e, ikinci evinizde retroya giriyor. Ya parayla ilgili konularda bazı sorunlar, belirsizlikler var. E, ne kadar alacağınızı bilemezsiniz. Hani primli bir işte çalışıyorsanız, hani sattıkça prim kazanıyorsanız bilemeyebilirsiniz. E, yani beş Aralık'a kadar da böyle devam edecek bu. Para aslında şöyle diyeyim ben size. Para sizin için ne kadar önemliyse etkilenme oranınız da o kadar artar. Para manevi olarak yok, benim sadece yaşamam için gerekli. Evet, ya Allah'a çok şükür geçiniyorum, kazanıyorum. O, bunun ötesinde başka bir isteğim yok gibi bir şeyiniz varsa çok da önemli olmayabilir. Ama hayatlarının birinci evinde, e, yani birinci konusu önceliği para olan insanlar için biraz zorlar. Çünkü belirsizlikler olur. E, işte hayal ürünü şeylere para yatırmayın mesela. Hani somut gördüğünüz, bildiğiniz şeylere yatırın. Olabildiğince akılcı ve gerçekçi yaklaşın. Kandırılabilirsiniz. Paradan dolayı kandırılıp dolandırılabilme ihtimali olur bu dönem. O yüzden hani akıllı uyanık olmanızda fayda var. Umarım kovalar için de şahane bir Haziran ayı olur. E, Allah ömür verirse Temmuz'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.